Merhabalar arkadaşlar, size Clementoni Baby ilk arabamı tanıtmak istiyorum. İlk klasik arabam, klasik araba şeklinde tasarlanmış. Gördüğünüz gibi rengi kırmızı. Bunun bir de rengi pembe olan bir modeli var. Benim aslında kızım var ama biz kırmızı rengi tercih ettik. Kıza kırmızı da alabilirsiniz. Erkekse kırmızı da olabilir. Bu gördüğünüz gibi burada oturma yeri var ama diğer arabalardan farklı olarak şurasında bir arkalığı yok. Biz ilk başta endişe etmiştik. Acaba arkalığı olsa daha mı iyi olurdu, düşer mi diye. Ama kesinlikle hiç bir kere bile düşmedi arkadaşlar. Arkaya yaslanmaya çalışmıyor zaten. Direksiyonu tutup kendini öne vererek ayaklarını arabayı sürüyor. Çok rahat bir şekilde sürüyor. Şu anda biz bunu alalı 10 aylıkken aldık. Şu anda kızım 21 aylık ve yürümeye başladığından itibaren de baştan biz destekliyorduk. Fakat sonra kendisi 1-2 ay içerisinde çözdü ve kendi kendine kullanmaya başladı. Şu anda bu arabanın yenileri çıkmış. Yani yeni dediğim aslında her şey aynı. Şurayasına sadece bir rakamı eklenmiş ve arkasında da şurada bir plaka sticker'ı var. Şurada da bir tane sticker var galiba. Kornası biraz az ötüyor. Belki şu an yenilerinde daha iyidir ses, onu bilemiyorum. Ama yine de ses bir miktar çıkıyor. Şu ön tarafın yere yakın olmasından bazı yorumlarda ben şikayet olarak yazılmış gördüm. Ama o da inanın hiç bir yere takılmıyor. Yani her yere rahatlıkla, yani halıya normal çıkıyor. Her evde rahatlıkla sürüyor yani kalın halılara da tırmanabiliyor. Hiç burasının takıldığı bir şey olmadı yani öyle bir problem yaşamadık biz. Kurarken kendimiz kurduk. Eğer kutulu alırsanız, kurulmuş bir şekilde almazsanız mağazadan, kutudan çıkıyor ve çok rahat önergelerle siz kendiniz kurabiliyorsunuz. Sadece bu bizimkinde mi vardı bilmiyorum ama şurada çamurluk var gördüğünüz gibi. Bu çamurluğun içeride şu kısımları bizde çok zor geçmişti. Ama bayağı güç kullanmak gerekti. Ama sonunda orası geçtikten sonra da gayet sağlam oldu. Hiçbir şekilde oynamıyor.
Çok memnunuz biz. Bu arabayı da kızım da çok seviyor. Arkasının dediğim gibi ilk başta o olması gerektiğini, sırtını yaslaması gerektiğini düşünüyorsunuz ama biz onun eksikliğini hissetmedik açıkçası. Bu şekilde de kızım çok rahat bir şekilde arabayı sürdü. Hiç de yaslanmıyor zaten. Direkt direksiyonu sürerek bacaklarını ileriye verip kendini götürüyor. Geri geri de gidiyor. Öne doğru da gidiyor. Her türlü kullanıyor. Taşımak istediğinde de kendisi direksiyondan tutarak götürmek istediği yere kendisi götürüyor. Ürün bu şekilde. Gayet de sağlam. Bir kızım daha var. O daha ağır, yaşı büyük. O kızım üstüne oturdu ve <laughs> kırılmadı yani. Bayağı sağlam yani. Bu demirleri var çünkü altında. Bence sağlam yapılmış bir ürün. Çocuğunuz bunu kolay kolay parçalamaz yani, emin olabilirsiniz. Ürün bu şekilde. Eğer böyle klasik araba hoşunuza gidiyorsa bence alabilirsiniz diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.